Selamlar dostlar, ben Ali Osman. Star Teknoloji'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir süredir oyundayım. Oluğu iptal ettim. Hop. Biraz şey biriktiriyorum. Çakıl. Bunları kile çevirmem gerekiyor. Geçen bölüm en son şu cadı kazanını yapmıştık. Burada araya giriyorum dostlar. Merhabalar tekrardan. Ben gelecekten geliyorum. <laughs> En sonki videoyu normalde bitirdim. Editini yapmaya başlıyordum ve fark ettim ki size bir teşekküre borçluyum ben. O yüzden tek tek dünyaları gezeceğim. Yani ufak gezeceğim dediğim çok değil. 5-6 saniyelik, yani 5-6 saniye değil mi? 10-15 saniyelik bir video yapacağım. Şu an itibariyle 100 aboneye ulaşmış bulunmaktayım. Öyle söyleyeyim sizlere. Benim için 100 abone olmak gerçekten büyük bir şeydi ilk başta. Öyle söyleyeyim. O yüzden bu benim ilk dünyam. Bununla tanıdınız beni. Daha sonrasında bu dünyaya geçiş yaptık. Burada ilerlemeler kaydettik. Yani Create moduyla. Hatta buradan tekrardan Astro'ya da teşekkür etmek istiyorum. Hop. Ne oluyor lan? Ha. Girer girmez. Buradan Astro'ya da tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Bu güzel mod paketini oynamama müsaade ettiği için. Sonuçta adamların mod paketi. <laughs> Onlara da ayrı bir teşekkür ederim. Edelim değil mi? Sizlerin sayesinde burada da güzel ilerlemeler kaydettik. Ve son olarak da burada Star Teknoloji adlı serimizde 100 aboneye ulaştık. Hepsi için sizlerin sayesinde oldu. Hepsini sizler sayesinde yaptım. Bütün ilerlemelerim sizlerin beni izlemesiyle, takip etmesiyle oldu. Ve nice daha 100 abonelere diyorum. Umarım ileride daha da büyürüz. Umarım ileride daha da gelişiriz. 100 abone olduğum için hepinize ayrı ayrı sonsuz sayıda teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Videomuza devam edelim. <laughs> Structure Informed diyordu fakat şu alt tarafı yerleştirmemişim ben pump deck'leri. Bunları yerleştikten sonra Structure Formed dedi fakat bir şey ekleyemiyorum şu an için. Çünkü eksik malzemesi var bildiğiniz gibi. Bunu da şuradan göstereyim size. Şu bizim makinelerimiz eksik. Ben bunları tamamladım. Yani tamamladım dediğim sadece şeyleri yapmak kaldı. Şunları yapmak kaldı. Input bus. Bu bir.
Daha sonra output bus. Bu iki. Input hatch için barrel lazım. Long iron. Oh. Tamam. Şundan iki tane yapacağız. Ve bu ne? Heh. Testere ve çekiç değil mi lan bu? Çekiç, hammer, tamam. Yok. Wood, rubber, silikon, rubber. He, rubber ingot falan diyor da. Wood soft wallet olması lazım elimde ya. Dur bakayım. Evet, soft wallet'im var. Tamam. Tekrar bir bakalım. Neydi? Input hatch. Şu. Şu bir. Şu iki. Tamam. Wooden barrel'ımız da hazır. Şunları geri alalım. Değil. Heh, input hatch. Bu da tamam. Ve output hatch. Bunların hepsi tamamdır dostlar. Tamam. Şimdi bunları bir yerine koyalım biz. Önce görevimizi alalım. Bir sonraki bölüme şunların hazırlığını yapıp gitmek istiyorum ben. Öyle söyleyeyim size. Bu bölümü biraz kısa tutabilirim. Öncelikle şunu bir kır. Aldım mı? Aldım. Şimdi şöyle bir bakalım. Arkasına şeylerin üstüne 3, 4 şeklinde ama output hatch. Tamam. Şöyle bir başlayalım. Da şuradan düşmeyelim aşağıya. Neyse, odun var. Şöyle bir ufaktan bir uzatayım şurayı. 2 blok kadar uzatsam yeter ya. Şuraya output hatch diyor. Şu. Tamam. Daha sonra dur, buradan değil. Yanlış baktım. Buradan. Ne alaka? Output hatch buraya bu. Wood planks. Allah Allah. Neyse, önemli değil. O zaman rastgele koyacağım. Yani lan bu değil, şu. Hı.
Input. Şöyle. Output bus, output hatch. Ne kaldı elimde? Input bus. Acaba şöyle bir şey yapsam. Deneyelim. Input'u şuraya koyarım. Geriye şu kalıyor. Şöyle koydum mu? Structure format etti. Tamam. Şimdi input bus. Buraya touch, planks, pump deck. Bunlarla yapılanlar bunlar. Şuradan bakalım. Tekrardan böyle. Deneyelim. Kovamız nerede? Bir kova su alıyorum. Böyle koyabiliyor muyum? Koyamıyorum tabii ki de. Lan lan lan. Şöyle bir deneyelim. Pages. Input. Şuraya su. Input hatch. Buraya değil. Buraya değil. Buraya değil. Allah Allah. Input hatch. Ha tamam. Şu an oldu. Tamam. Witch water birikiyor. He, bu şekildeymiş. Şuraya miselyum sporu koyuyoruz. Şuraya suyu koyuyoruz. Tamam. Çıkanı da nereden alıyoruz? Output. Değil. Buradan şu şekilde alabiliyor olmamız. Evet. Şu an Witch Water'ımız hazır. Bununla da şöyle bakalım. Kum koymam lazım bildiğim kadarıyla. Evet. Kumum var mıydı benim hiç hatırlamıyorum. Yokmuş. Hızlıca hemen bir tane bile olsa. Şu. Hı. Hop. Hı. Zaten bir tane istiyor bildiğim kadarıyla. Yapalım. Tekrar aynı şekilde şuraya input'a kum koyuyoruz. Input hatch'e witch water'ı koyduk mu? Idling dedi. Olmadı. Kumu koydum işte. 900 mü? 100 mü? Ha, çok güzel.
Eğer öyleyse bakayım. 100 millibucket'a bir tane kum Soul Sand elde ettik. Burada. Şimdi Soul Sand'imiz olduğuna göre Soul Infused Ingot'a gidebiliriz. Alloy Smelter. Bakıyorum şu an. Soul Sand Dust'la Invar dediği. Invar elimde yok. Iron Dust'la nikel. Şimdi bakıyorum bunu nasıl elde ediyoruz. Demir ve nikel. Nikel ingot'ı nasıl elde ediyoruz? Oh maşallah. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Heh. Haydi buyurun. <laughs> İşler bir tık karıştı diyebiliriz. Evet. Neyse, sağlık olsun. Tamam. Gelelim şuna. Buraya ben bir iki bir şey denedim. Eşya borusu falan yaptım. Fakat gene olmadı. Yalnız şöyle bir şey keşfettim diyebilirim. Bizim Tom'un Simple Storage modunda şöyle bir nerede o? Basic Inventory Hopper'ımız var. Şunu koyalım şuraya. Öncelikle bir tane inventory cable yapıyorum. Bir tane daha yapacağım. Bir adet de huniye ihtiyacım var ama bundan lazım. Wire cutter ve çekiç. Şöyle, şöyle. Tamam. Şunları geri alıyorum. Ne demiştik? Huni. Bunun için ne koymam gerekiyor? Wrench ve hammer. Şu wrench. Şu da hammer. Hunimiz hazır. Bunları al. Daha sonra bir tane de basic hopper yaptım mı? Tahminimce dur bir uyuyalım. Gündüz olsun. Hızlıca hemen gündüz yapalım ki bunun iş görmesi gerekiyor. Şimdi neden bu kablodan fazla yaptım? O şu kablolar iş görmezse şu eşya borusu onu kullanacağım. Şimdi hopper'ımız şöyle koydum mu iş görmedi. Evet. Toplasın. Şu kabloyu bağlıyorum buna.
Ters koydum. Bunu ters koydum. Dur. Hata bende. Şöyle koyacağım. Şuraya da bağlanması için evet. Nerede o? Inventory Cable Connector. Direkt yapabiliyorum. Güzel. Malzemem var. Bunu da şuraya bağladığım zaman işlemin tamamlanmış olması gerekiyor. Deneyelim. Olmadı. Niye? Acaba bunun ikisini tam tersi yönlere mi koyacaktım? Bir de öyle deneyelim. Hopper'ı içine attım değil mi? Hopper'ı şuraya koyuyorum. Tamam, bu bağlı. Bunu da buna, bunu değil. Şunu da şuna bağlıyorum. Normalde iş görmesi gerekiyor. Birkaç deneme yanılmadan sonra hiçbir işe yaramadı. Bomboş kaldık. Neyse. Yapacak bir şey yok o zaman. Ne yapalım? Bizim bari şunu yapayım. Infinity Water. Lead ingot. Lead içinde mi? Ha, Crushed Blackstone. Tamam. Şimdi dostlar, şöyle göstereyim size. Şuraya Blackstone yazdım mı Blackstone Pebble'larımız var. Bunları böyle değil tabi. Şöyle koyduk mu 19 tane yapıyor. Bunu da şuraya dizeyim. 1, 0. Çek, kırdım mı karataş veriyor, gene olmuyor. Niye? Çünkü hammer'la kıracaktım. Yanlış kırdım. Kırıyorum. Crushed Blackstone gördüğünüz gibi. Bunu da buradan geçiriyorum. Şey toplayacak zaten hepsini, önemli değil. Tamam. Gelenler Stibnite, Galena, Tin, Iron, bunlar normal zaten. Başka da bir şey yok. Iron ve Tin'i geri at. Galena ve Stibnite.
Bunları pişirelim şurada hızlıca. Dur bir dakika, pişirmeden önce pişiyor değil mi lan o şekilde? Bakmam lazım. Sibnite antimoti yapıyormuş. Hop hop, tamam. Şuradan Blackstone elde edemiyoruz değil mi ya? Dur, niye olmuyor? Heh. Gördüğüm kadarıyla elde edilmiyor. Evet. Her türlü şeyden atacağım. Toprak geçirmemiz lazım dedim. Bu ne lan? Ha, andezitmiş, tamam. Bunları al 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 al. Olacak yoksa. Lead ve antimoti. <laughs> Ingatımız hazır. Daha sonra bunu şöyle göstereyim. Blackstone elde ettik. Nerede o? Şurada. Şunu yapmamız gerekiyor. Aa, koymadı. Niye? Tamam. Bunun için sadece redstone servo gerekiyor. Şunu kaldırıp geri koyduk mu? Servo veriyor. Akümülatör. Aqueous akümülatör. Şu an bu boş. Buna nerede bizim kovamız? Kovayı attım mı içine? Olabilir. At. Benim kovam nerede? Kullandım mı ben onu? Tüh. Kötü oldu. Kova yapalım. Şu. Hemen burada. Buradan. İçine yüklüyoruz. Yükleyemiyoruz. Niye? Hadi be, bunu da mı şeyle yapmamız gerek? Şununla yapmamız gerek. Büyük ihtimalle gene pompalı istiyor. Ya da ha, tamam böyle. Az önce doldun. Şuraya koysam dolmuyor. Niye? Buradaki sınırsız suyu iptal ettik. Şuraya koyuyorum. İçi doldu.
Bunun bize sınırsız su olayını halletmesi gerekiyordu ama sağlık olsun. Ha, tam hatırlayamadım, öyle söyleyeyim size. Daha sonra dostlar, neydi? Cobble Generator. Stone Barrel yapar mıyız? Yaparız ya. Tahminimce. Hani olabildiğince görevler üzerinden gitmek istiyorum dediğim gibi. Bir tane basamak mı lazım? Hop, Stone Barrel. Easy Cobblestone. Bunun içine ne koyuyoruz? Su koyuyoruz. Başka? Kırık taşım yok. Şöyle bir yapalım mı? Ver şunu. Suyu al. Şöyle bir bakalım. He. Stone Barrel yapmamız gerekiyor bunu. Bundan da bol bol pebble elde ediyoruz. Lava elde ediyoruz. Taşla beraber. Basalt pebble, deep slate pebble, obsidian, dripstone, lava, granite. Blackstone üretebiliyoruz. Bol bol witch water gerekiyor tabi bize. Evet. Daha program circuit gerekiyor. Bunu yaparız ya. Bu önemli değil. Şimdi şöyle baktığımız zaman şunu al. Large Stone Barrel. 9 tane taş tuğla, 19 tane taş, bir tane Large Stone Barrel. Şunu yapmam gerekiyormuş. Yani şöyle söyleyeyim size kısaca. Bundan sonrası olabildiğince şeye gidiyor. Hep multi bloklara gidiyor. Tabi bunlar değil. Bitkisel yağ diyor. Bitkisel yağ. Aa, bu şekilde yağ mı elde ediyorum ben? Bir saniye. At şuraya. Deneyeceğim. Kim? Yo. Dünya etkileşimi. He, bu şekilde. Tamam. Bir tanesine 100 mermi, yani 10 tanesi mi? Evet, 10 tanesi falan bir şey bitkisel yağ elde etmemizi sağlıyor. Geç. Bu bir. İkincisi kazan kapağı. Bu yapılamaz. Altın yok. Altına bir geçemedik ya. Dur bakalım daha kaç bölüm sürecek böyle giderse. Etanol.
Bizim etanol elde etmemiz lazım. Onu da kazan işleme diyor. Kemik tozu ve herhangi bir bitki. Tamam. Bunu da yaparız. Biyodizel. Bitkisel yağ etanolü karıştırıyorsun. Biyodizel veriyor sana. Daha sonra da dizel motor. Celal Karataş. Motor pistonu yapılır. Black of Brass yapılır. Bu da yapılabilir. Yani hepsinin sıralaması var tabi. Şunu bitirip şuna bir geçersek 8 tane bundan yapmam lazımmış. Daha bir tane var elimde. İşler o zaman karmaşıklaşmaya başlıyor. Peki öyle olsun. Şurayla ilgili şöyle bir planım var dostlar. Buradan şu oluk diyeyim, çutu iptal edeceğim. Bu tarafa bir kayış çekeceğim gene şunlar gibi. Belt. Buraya iki tane crusher şundan. Şöyle söyleyeyim size. Bu bize şeye çevirecek. İlki siz söyleyin. Çakıla çeviriyor. Buradan çakılda bunları elde ediyoruz. Buradan çekeceğim. Tekrar crusher koyacağım. Kuma çevirecek. Bir kısım aynı şekilde bu sieve'lerden kullanarak şuraya dizeceğim. Bize kumdan çıkan materyalleri elde ettirecek. Yani ondan da ne çıkıyor göstereyim size. Şöyle bakıyoruz. Elde edeceğimiz elmas, zümrüt, nether kuvarsı, ametist, lapis lazuli. Bu ikinci. Daha sonra buradan bir tane daha çekeceğim buraya. Aynı bunun gibi. O da bize dust verecek. Şöyle dust'ı da göstereyim dedim ama. Burada. Bu da bize şu materyalleri sağlayacak. İyiymiş. <laughs> Bu şekilde bir sistem oluşturmayı düşünüyorum buraya. Tabii önce şunu çözmem lazım benim. Bunu hala çözemedim. Deli gibi malzeme birikiyor. Fakat manuel gidip pişirmeye çalışıyorum şurada. O yüzden şimdilik yani ben bunu video arkasında yaparım. Bu videoyu tabii 1-2 gün önceden çekiyorum. Bir gün veya 2 gün video atamayabilirim. Ufak bir yolculuğum var.
Fikirlerinizi siz de belirtirseniz sevinirim. Eğer derseniz ki biz senin acı çekmeni görmek <laughs> istiyoruz, buraya sistemi kurarken size izletirim. Ama yok, sen video arkasında hallet kardeşim, bize yaptığın sistemleri direkt göster, tanıt diyorsanız ona göre de ilerleyebilirim. Seçim sizin. Yani bu konu hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Onun haricinde başka da bir şey yok. Bu bölümü sonlandırıyoruz. Gündüz sonlandıralım değil mi? Sabah olsun ya. Akşam akşam ne uğraşacağız? Yine cadı kazanımızın burada bitirelim videoyu. Şunu yapmak isterdim ama yapamadım. Evet, aynen bu şekilde. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.